Bismillahirrahmanirrahim. Kıymetli dostlar, başı rahmet, ortası mağfiret, sonu cehennemden kurtuluş olan böyle bir ayda rahmeti, bereketi, mağfireti ve nihayetinde cehennemden azad olmayı dileyerek Müslüman dini ve maddi hayatında dünyada nasıl yaşar başlıklı sizlerle kısa bir konuyu paylaşmak istiyorum. Müslüman dini ve ahlaki değerleriyle bir hayat yaşar, yaşamalıdır. Allahü Teala eşrefi mahlukat olarak insanı en güzel biçimde yaratmış ve onu dünya hayatında nasıl yaşaması gerektiği konusunda gerek Kur'an-ı Kerim'deki ayetler, gerek Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın örnek hayatıyla adeta programlanmasını istemiştir. Bizler bu dünyaya boşuna gönderilmedik. Bu dünyaya gönderilişimizin bir amacı var. Bunu Yüce Rabbimiz Kelam-ı Kadim'inde çok güzel ifade buyururlar. وَمَا خَلَقْتُ الْجِنَّ وَالْاِنْسَ اِلَّا لِيَعْبُدُونَ. Ben cinleri ve insanları yalnızca bana kulluk etsinler diye yarattım. Bana ibadet etsinler diye yarattım. Müfessirlerimiz liya'budun kelimesini liya'rifun olarak tefsir etmişler. Yani Müslüman Allah'ı bilsin, onu tanısın, onun emirlerini riayet etsin. Bu konuda Allahü Teala kullarını yalnız bırakmamış, nasıl bir din yaşayacaklarını, dini nasıl yaşayacaklarını, ahlaki erdemlerle nasıl donanacaklarını bize en güzel şekilde gerek Kur'an, gerek Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın örnek yaşantısıyla ortaya koymuştur. Bizler Müslümanız elhamdülillah ve biz boşuna yaratılmadık. Bu dünya hayatı bir imtihandır. Evvela kendimizden başlayarak gönülden ihlas ile Cenab-ı Hakk'ı bir bilmeli, ondan başka ilah olmadığını, yaratanın, yaşatanın, yediren, içiren, besleyen, büyüten, her şeyin malikil mülk, yegane sahibinin Allah olduğunu bilmeli, tevhid hakikatini içselleştirmeli. Ardından gönderilen sevgili Peygamberimiz Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellemin şaşmaz ölçülerini rehber edinmeliyiz. Takva bilinci, sorumluluk bilinci içerisinde Müslümanca dini bir hayatı yaşamayı, ahlaki erdemleri ortaya koymayı Rabbim sizlere de bizlere de nasip eylesin ve bizlere, cümlemize kolaylıklar ihsan eylesin.
Bu manada geçirmiş olduğumuz Ramazan-ı Şerif'in hepiniz, hepimiz, ümmeti Muhammed ve bütün insanlık hakkında hayırlar getirmesini Yüce Allah'tan temenni ediyor. Sizleri Allah'a emanet ediyorum. Sağlıcakla kalın, hoşça kalın efendim.